Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın Modlu Survival'ın bir yeni bölümüyle daha karşınızdayız. Evet. Bir yeni bölüm.
Orası mevzu.
Oo.
Oraya, orası mevzu abi. Oraya girmeyin.
Bayağı karışık mekan, mekan, mekan anlıyorum Yaşar.
Burası iyi bir mekan. Ama burada da mevzu var.
Ay pardon.
Oo. Yarım kalp, yarım kalp.
Uf.
Yarım kalp, yarım kalp. Ben sana vurursam gidersin, ben de giderim.
Aynen aynen abi. Uf.
Acaba boş elle vurdum.
<laughs> Aşağı düşüyordum.
Abi ben var ya iki bloktan düşsem öleceğim. Çünkü yarım kalbim var.
Abi ya. Etrafta hiç hayvan yok ki.
Gideceğiz işte. Dümdüz git. Diğer taraftan.
Eline kılıç mılıç mı?
Benim peşimden.
Ne taraftasın abi? Ha.
Hı, gel.
Ay ne kadar tatlı yürüyor ya bu.
Gerçekten çok mu tatlı yürüyorum ben?
Aynen abi ya.
Gel.
Çok tatlı.
Sen ışınlanıyorsun ya basbaya.
Lagdandır. Ay çok tatlı yürüyor. <laughs> Şuna bak ya.
Oo.
Ne oldu?
Burası iyi güzel mekan.
Canımız olsaydı girerdik.
Aynen.
Şimdi aşağı aşağı düşürüz.
Abi ya biz kılıçları ne yapacağız? Artık kazma falan yap. Oo, burası tehlike. Tehlike bura.
Ne oldu be? Nere?
Tehlike bura.
Aa, buradan düşsem geberirim.
Benim olduğum yerden geç. Benim ol. Ha. Oradan düz geç.
Allah! Sakın vurma. <laughs> Ben nasıl yürüyorum?
Çok kaba yürüyorsun.
Çünkü ben bir şövalyeyim.
Sanki biz şövalye değiliz. Biz, biz oyuncak bebeğiz.
Değilsin la. Tüy var mı sende?
Hiç yok. Abo abi burası büyük mekan.
Gene mi yok?
Ama bir tane yün var.
Ben tüy diyorum. Ne yapıyorsun?
Elimdeki toprakları getiriyorum.
Neredesin lan?
Gel.
Abi görmüyorum seni.
Diğer tarafa doğru gel.
Hah gördüm. Geliyorum.
Ağaçların olduğu yerden.
Dur orada dur.
Aha. Bak bir tane daha koyun buldum. İki tane koyun yünümüz oldu.
Dur orada.
Abi.
Dur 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 gebertme. Ya, gerizekalı.
Ne oldu?
Makas yapardım.
Gel şuradan biraz odun keselim.
Tree Chopper kursaydık böyle olmazdı.
Ya abi sus ya. Tree chopper'mış. Ne tree chopper'sa artık.
Ya ne güzeldi işte Tree Chopper. Direkt kır kökünden gelsin tüm ağaçlar. Bir dahaki bölüme kuracağız ha.
Tamam kurarız.
Ya böyle ağaç sıkıntısı çekmek istemiyorum aga ben.
Yani bir ağaç altı tane yedi tane odundan oluşuyor.
Hı.
altı yedi odunu bir kere de vermek var. Bir de teker teker kırpmak var. Oo abi arkada güzel mekan buldum ben. Gel.
Dur geliyorum. Elime kokiri kılıcımı alayım. Neredesin lan? Ya dur bir yerinde. Dur.
Heh gel. İsmimi görüyor musun?
Gördüm. Görüyorum da dur bir yerinde.
Artık tuğla yapabileceğiz. Tuğla tuğla tuğla. Tuğla tuğla tuğla.
Tuğlayı ne yapacaksın ki?
Tuğla.
Tuğlayı ne yapacaksın?
Heh.
Tuğlayı diyorum, ne yapacaksın?
Veya rektör kumu baksana abi ya şuna mekanına. Aa bizim hani ilk çektiğimiz video var ya. O oradaki yer gibi ya bura.
Hmm, aynen.
Gel.
Ama oradaki e, yer zemin daha farklı bir şeydi. Ana hadi.
Aynen orası abi. Abi köpek de buldum. Köpek buldum, koyun.
Hadi. Dur koyunu gebertme. Makas yapayım mı abi?
Gebertmeyeceğim.
İki demirim var.
Yap.
Ha? Yaptım.
Yap da şunu kes. Bende bir tane yün var. Ah.
Lan. Al onu.
Kes.
Heh, iki tane.
Kaç tane verdi?
İki tane.
Bir tane de bende vardı. Üç.
Dört tane yünümüz var şu an. İyi abi.
Gel şurayı kayayı biz bir kazalım da. Bizim ilk çektiğimiz videolardaki bölüme benzesin. Bu yosun taş falan su. Çok güzel oldu.
Kömür var mı orada?
Hiç yok bence.
Yok.
Crafting table'ın var mı?
Crafting dur hemen yapayım.
Yap bir.
Yaptım.
Koy şuraya. Koy bir yere.
Bizim acil e, et met yani inek falan bulmamız gerek. Ya da yatak yapmamız gerek ha.
Ben bir tane kazma yaptım. Tahta kazma. Ya ben çürük et istemiyorum.
Aa, <laughs> abi şu çok komik. Yuh. Üç tane şeyle little.
Ay. Abi çürük et yediğimiz zaman zehirlenmiyoruz. Hani kalbimiz yarım ya.
Abi bak üç.
Çürük et yiyebiliriz.
Üç tane örümcek ağ, üç tane de yünle şey yapılabiliyormuş paraşüt.
Aa niye zehirledi şimdi bu beni?
Hayır ölme. Hayır.
Yok. Ya zehirlendiği zaman yarım kalp kalıp bekliyor ya. on yedi saniye.
Abi paraşüt yapabiliyoruz ama sende şey var mı ya?
Ne?
Örümcek ağı yok değil mi? Dört, üç tane.
Yok.
Hadi be. Olsaydı paraşüt yapardık bir tane.
Ben şu tahta kazmayla bir kazayım şuraları. Ay, şu anda birisi benim hakkımda konuşuyor herhalde çünkü kulağım çınlıyor.
Aa, şansa bak.
Ne oldu?
Ve evet.
Granit. İyi.
İki blok kaldım ve granit çıktı.
Ee, fırını buraya koydum.
Bizim evimiz yine burası olur herhalde. Değil mi?
Herhalde ya. Bir iki bölümlük burada durabiliriz.
Ondan sonra böyle daha da gelişeceğiz.
Tuvalet.
Tuvalet yapma ya. Sanki tuvalete giriyoruz da.
Yürüyoruz tabii. <laughs> Aa, bir tane yatak yapayım mı?
Yap.
Yaptım.
Sıra sıra uyuruz.
Öyle olur ya.
on beş dakika sen, on beş dakika ben.
Şu terra bıçağını yapmayı çok istiyorum ya abi.
Abi o bıçak tek atıyor ya. Aa bak bir tane daha koyun, bir tane daha koyun.
Nereden biliyorsun? O o abi Devran.
Arkanda bir tane daha koyun.
Kilden şey yapılabiliyor. Ee, çiçek saksısı.
Arkanda koyun. Kes onu da.
Gidip iki tane düşerse şanslıyız. Hadi gel.
İkiden daha fazla düşer.
Aa, bir tane daha var. Düşmese bile. Hadi. Lan dur.
Abi kesmesen de olur.
Kaç tane var sende?
Üç tane.
Bende de bir tane var. Gel hadi koş koş. Yatak yapalım.
Artık şu yatağı yapalım da yatalım. Ama oraya eve gir.
Ben yatağımı buraya attım.
Bekle ben de yapayım da kazdığımız yer var ya. Benim kazdığım yer işte oraya girek.
Hı, tamam.
Ben de şuradan yatağımı yapayım, tamamdır.
Hadi gel.
Bekle.
Ne?
Oo, abi yine ormanda başladım.
Aramadım.
İlk olduğumuz yerde.
Hayır.
Ya. Bari karşıya doğru gideyim. Hani karşısı da öyle ya. Karşısı da öyle ya.
Abi orada değildir ya. Ya öf ya. Nasıl düştün?
Ya hani crafting table koyduğun yer var ya.
Hı.
Oradan indim hop öldüm. Crafting table koyduğun yerden indim ve öldüm.
Abi ya. Of. Tam her şeyi yaptık.
Ve öldük.
İlla bir sorun çıkacak değil mi?
Evet. Ben gidiyorum valla.
Abi bence o tarafa doğru gitmemeliydim ya.
Abi bizim evde böyle bir yerde ya. Şansımı deniyorum.
Bence değil.
Oo. Gireyim.
Hayır. Bence bizim olduğumuz yerden.
Çöl biz geçmedik ya. Biz çöl geçmedik. Örümcek gel. Uhu Ercüment abi. Creeper Ercü Ercüment abi örümcek.
Abi kemiğimiz olsaydı.
Burada güzel bir mekan buldum ya ben.
Abi üf ya sen çok şeylere gittin.
Ben acayip bir sığ denizdeyim. Bir de o denizden karşıya geçiyorum. Sen yat ya. Sana zarar vermesinler. Kapıyı kapat sen yat.
Hayır ya. Ah ah ben de öleceğim. Lanet creeper patladı.
Boğuluyorum. İskeletler beni karşılamaya gelmiş abi. Gideceğim yere iskeletler gelmiş. Beni karşılayacaklar herhalde. Canlarım benim. Oo, hemen meşale falan yapmış baksana. Ya olacak iş mi ya bu? Bari yatsaydım da öyle ölseydim.
Aynen. Abi sen bence çok yanlış yerlere gittin.
Abi işte. Baksana iskeletler beni karşılamaya gelmiş. İskeletler, zombiler. Merhaba.
Abi seriye sıfırdan yeni bir save'le başlayacağız deme bana. Maalesef öyle olacak.
E sen bana deme diyorsun, kendin diyorsun.
on dakika olmuş. Neyse bitirelim bu videoyu burada. Evet arkadaşlar, bölümü beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Oo.
Büyük ihtimalle bir sonraki bölümde yeni bir save'le karşınızda olacağız. Bay bay. Kendinize iyi bakın.